Çal çal hadi. Bastım bastım bastım. Koşun geliyor.
Kapı çalıyor. Acaba kim geldi ki? Bu saatte kimse gelmez ki. Bakayım acaba biri mi var acaba burada? Allah Allah, kapı çalıyor. İpek! İpek! Ay saat gece 12 olmuş, kapı çalıyor İpek.
Anne ne oldu?
Ama çok kapı çalıyor. Bakıyorum mercekte kimse yok. Ama kapıyı çalıyor.
Nasıl ya?
Evet. İpekçim sen duymadın mı kapının sesini?
Ya.
Nasıl duymuyorsun? Kapı çaldı ya az önce. Ama kimse yok kapıda. Bir daha bakayım, bak hala yine çaldı bak. Allah Allah. Kim geldi acaba? Bakayım tekrardan. Kimse yok. Allah Allah. Kapıyı kim çalıyor acaba ya? Merak ettim. Gecenin bu vaktinde kapıyı kim çalar ki? Allah'ım ya Rabbim. Bak şimdi durdu. İpek kapı durdu şu an. İpek. Kapı durdu şu an. Çalan yok. Az önce çaldılar ama içeride hiç kimse yoktu. Mercekten baktım hiç kimse yoktu.
Anne içeride zaten kim olacak?
Bilmiyorum kapıyı kim çalıyor o zaman gecenin bu 12'sinde? Gerçekten İpek gülme.
Anne yalan söyleme ya.
İpekciğim kapı çalıyor, sen de duyuyorsun. Duyduğun halde nasıl diyorsun İpek yok?
Anne duyuyorum.
Kapıda kimse yok. Kapıda kimse yok.
Sen yalan söylüyorsun.
Kızım kapıda hiç kimse yok. Baktım ben mercekten de bak yine kapı çaldı.
Ben bakacağım.
Ay bak yine kapı çaldı. Ay dur. Bakayım. Bakayım. Aa bak hiç kimse yok. Hiç kimse yok İpek. Allah Allah.
Anne doğru söylüyormuşsun.
Kapıda hiç kimse yok. Evet kapıda hiç kimse yok İpek. Allah'ım ya Rabbim ne yapacağız?
Anne gel gel.
Şu an bak çalmıyor. Kimse yok, gel. Bak sonra duyacaksın. Kapıyı çalıp kaçıyorlar sanki İpek. Allah ne yapacağız İpek? İpek ne yapacağız? Gerçekten bilmiyorum. İpek sen gülüyorsun ama korkunç bu, saat 12'de ne işi var bizim evde? Kapıyı çalıp çalıp kaçıyorlar. Ama kim bu? Bunu öğrenmemiz lazım. Apartmanın kamerası da yok. Birileri dolaşıyor dolaşıyor kapıyı çalıyor. Evet İpek.
Anne ya ama yani korku nasıl olabilir ki 12'de? Belki sucu.
Sucunun saat 12'de ne işi var? Bir de kapıyı niye çalıp kaçıyor mesela? Kapı çalıyor, açıyorsun kimse yok. Bak yine çaldı, gördün mü? İpek arkadaşlar, İpek gırgır şaka yapıyor ama yok kimse. Bak. Yok. Hiç kimse yok. Ne yapacağım ben ya? İpek nerede ya bu? İpek hiç kimse yok kapıda. Yine yok. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Polisi mi arasak? Kapımızı polisi arayalım.
Anne polis arıyor.
Kapıyı çalıp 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 kaçıyorlar. Böyle olmaz ki. Allah. Bak halen zil çalıyor. Bak bu sefer bakmayacağım.
Anne bakma.
Hayır bakmayacağım. Bu sefer bakmayacağım.
İpek niye gülüyorsun? Ay bu kız da hep gülüyor ya. Bak kapı çalıyor yine. Bak yine çalıyor. Bak. Yok. Bakayım. Bakayım. Bak. Yok. Kimse yok. Kimse yok arkadaşlar. Ya İpek. Hiç kimse yok. Bence sen polisi ara. Gerçekten polisi ara. Gülme İpek. İpek. Gece 12. İpek. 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 Sen hep böyle şaka yapıyorsun ama İpek'cim komik bir şey yok. Bak bak yine çaldı kapı. Bu sefer bakacağım. Eğer yoksa polisi arıyorsun, tamam mı?
Hayır.
Evet, haberin olsun. Ay İpek ya Allah'ım. İpek gırgırı aldı arkadaşlar ya. Bakayım. Arkadaşlar kimse yok ki ya. Kimse yok. Ne yapacağız? Neyse ben artık polisi arama şansım var.
Hayır.
Polisi arayalım İpek. İpek artık başka çaresi kalmadı.
Polis artık bizi sinir bozuluyor.
Ama saat 12 oldu. Kapıyı çalıp çalıp gidiyorlar. Neyse o zaman duymuyoruz artık kapıyı. Bundan sonra bak. Bak çalıyor, gördün mü? Bak gördün mü? İpek bak apartmanda sesler geliyor. Dur. Dur yakalayacağım bu sefer kapıyı çalanı. Hah? Bakayım. Yo, bunlar başka insanlar. Bunlar bize gelmemiş ki. Karşı komşu bunlar. Allah'ım ya Rabbim. Neyse artık ben yok daha ben kapıyı mapı bir daha çalarsa polisi arayacağım. Böyle bir şey olmaz ya. Allah Allah.